Tolga Bey, şimdi e, süremiz de kısıtlı, sorularım da çok, merak edilen konular da çok. E, şöyle bir soruyla bize biraz resmi profili, portreyi çizebilir misiniz? Nedir Türkiye'nin güneş enerji potansiyeli? Biz bu potansiyelin ne kadarını kullanıyoruz? Yatırımlar ne durumda? Biraz siz başlarsanız ben araya girip soru soracağım. Buyurun efendim.
Efendim şöyle e, bahsedeyim. E, Türkiye'nin güneş enerjisinden elektrik üretim potansiyeli aslında tüm e, elektrik tüketimini karşılayacak kadar var potansiyel olarak, teorik olarak.
Peki.
Ama pratik olarak bunun olabilmesi için şebeke kısıtlamaları, e, çatı kısıtlamaları, arazi kısıtlamaları derken e, aslında Türkiye'nin kurulu gücü şu anda yüz bin megawatt elektrik üretim kurulu gücü. Bizim e, iki yüz elli bin megawattlık bir güneş enerjisi potansiyelimiz var. Buradan ürettiğimiz elektrik de aslında bütün tüketimimizi karşılayabilecek kadar. Ama şebeke kısıtları olsun, başka kısıtlar olsun, e, şu anda yüz bin megawattlık bir elektrik kurulu gücünün on bin megawattı kabaca e, güneş enerjisinden elektrik e, üretimi olarak kullanılıyor. Türkiye'de de e, yıllık üç yüz otuz bin e, gigawatt saatlik bir üretim varken bunun ancak yüzde dördünü e, güneş enerjisinden e, sağlayabiliyoruz şu anda.
Bunun bir temel nedeni var mı? Potansiyel bu kadar yüksekken bu kadar düşük seviyede kullanmamızın?
Şimdi e, efendim güneş enerjisinden elektrik üretimi mevzuatlara tabi. Yani bunun yönetimini devlet yapıyor. Şimdi e, kesikli bir üretim şeklidir güneş enerjisi. Yani bulut olduğu zaman az üretir, gece üretmez, e, kışın az üretir, yazın çok üretir. E, tabii ki bunun şebekeye etkisi e, düzensizlik getirdiği için e, baz yük e, olma ihtimali yok güneş enerjisinin. E, bundan dolayı da e, otorite, e, kanun koyucular e, güneş enerjisinin kurulu güçteki payını e, zamana yayarak artırmak istiyorlardı eskiden.
Peki.
Ama bu bir Ocak iki bin yirmi ikiden itibaren farklı bir e, şekle büründü. Ve özellikle Ukrayna-Rusya savaşından sonra e, enerjinin önemi o kadar arttı ki fiyatlar da çok arttı. Emtiaların da artmasından dolayı bir Ocak iki bin yirmi ikiden itibaren çok farklı bir inisiyatif görüyoruz kanun koyucuda. E, Hemen hemen e, lisanssız elektrik üretiminde güneş enerjisinin önünü açmak için E P D K yapılabilecek e, tüm e, kolaylaştırı, kolaylaştırıcılığı yaptı.